Oh my God! Wow!
Evet, selamlar. iki yüz abone olduk. Bu kanala destek olan, güzel yorumlarda bulunan herkese sonsuz teşekkürler. Ee, şimdi bu videoda ne olacak ondan bahsedeyim. Öncelikle e, sistem özelliklerimi merak eden izleyicilerim olmuş. E, işlemci Intel i üç, kaçıncı nesil fikrim yok. A M D grafik kartı yine hangi model e, yine bir bilgim yok. dört gigabayt RAM yani bu. E, laptop bu arada çekiyoruz bu şekilde. Bu da olmayabilirdi. Şükür diyorum. Sonra ekipmanlarım neler, eğer görselini bulmuşsam bu seti kullanıyorum. E, mouse'u bozuldu. Mouse'si. Mouse'u bozuldu. E, Oklik diye bir markanın mouse'unu kullanıyorum şu an. Bu şekildeydi ekipmanlarım. Videonun bundan sonraki aşamasında küçük bir derleme var. Lafı uzatmayalım. Keyifli seyirler. Evet, herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Evet, herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Evet, herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Evet, herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Evet, herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Evet, herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Evet, herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Evet, herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Evet, öncelikle selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Pembe olmak üzere dört renk çeşidi var. Buradan gelen düşmanları çok rahat bir şekilde One Way'den vurabilirsiniz.
Yapacağınızı şey ya sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
İzleyicilerimiz sağ olsun yerlerini söylediler. Duvarın içine soktuğunuz One Way arkadaşlar.
Edepsiz şerefsizler.
Bulunduğum bu konumdan A lobinin bakın buraya arkadaşlar atabileceğimiz bir görüş oku arkadaşlar. Ki bu küreler ne anlama geliyor?
Ne bileyim abi.
Buraya bir e, zehir bulutu atabiliyoruz. Bir küçük bir ping var. Hemen bunu buradan alalım. Şuraya ve şuraya, bir de şuraya attığımız üç smoke arkadaşlar one way olarak geri dönecek bize. Bu attığımız smoke jeneratörün sol tarafına doğru bir one way oluşturuyor.
Nice.
Şunu atarak buraya bir one way oluşturuyorsunuz. Bunu şey yapamadım. Hemen şuraya bir, e, bir kez daha atayım. Etkisi altına alıyor.
Ya.
İçinde operatör, Stinger, Vandal, e, Ghost ve de bir, bu silah adını unuttum lan. Görüş okumuz buradan geçtikten sonra tam hop düşsün, görmüş olduğunuz gibi tam buraya düşüyor ve buradaki oyuncuları açığa çıkartıyor arkadaşlar.
Bum.
Aynı şekilde şuraya çıkarak da küçük bir one way açısı elde edebiliyorsunuz. Atımı kolay. Bu hemen düşüyor buraya. Bakın buraya düşüyor ve buradaki yine Spike'ı çözen oyuncuyu engelliyor diyebiliriz.
Bum.
Evet, öncelikle ajanımızın ultisinden başlamak istiyorum arkadaşlar. Buraya da hemen atıyorum. Ee, bizlere one way olarak geri dönecek bu dirseğin çıkışına bir one way oluşturuyoruz. Bakın burada bir yıldızımız var. Bunu ben astral formda Spike'ın burasına kurdum ve bu şekilde bir alana etki ediyor.
Allah Allah Allah.
Ee, açığa çıkmasını sağlıyor.
E, çözmeye çalışırken beynim yandı. Tüm oyuncular Raze'in roketini veya standart bir Phantom veya Vandal ile yüklenir. Oraya denk getirdikten sonra tam bu şekilde atarsanız e, molemiz tam buranın üzerine düşecektir. Hemen bir düşsün. Bu nereden sekti lan?
Anlıyorum.
Düşmanları one way'den indirebilirsiniz.
Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım.
Zoomladığım yeri arkadaşlar tam şöyle oturtuyoruz. Top oyunu diye buraya girmişler. Burada çeviren biraz yanlış çevirmiş. Benim de İngilizcem o kadar iyi değil. Burada haritayı görüyoruz. En hafif şekilde etkiliyor. Yani arkadaşlar şu şekilde, eğer burada bir düşman pusuyorsa onu deliğinden çıkartacaktır.
Senin kafanı.
Bu Valorant'a sor bölümünün de böylelikle sonuna geldik. Açıkçası iki tane soru vardı. E, normalde üç ya da dört soru oluyordu genelde. iki soru vardı. Bunda da çok da böyle şey bir sorular değildi. Hani böyle önümüzü aydınlatacak A F K işte, e, ne bileyim bıçak falan. Yani önemli değildi o kadar da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hep
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.